Biz bu dünyadan sağ çıkmayacağız. Burada bir anlaşalım. Niye anlaşalım diyor, diyorum biliyor musunuz? Çoğumuz farkında değiliz sanki. Öyle bir hayat yaşıyoruz ki, öyle bir hız, öyle bir haz, öyle bir benlik, öyle bir içgüdüsel yaşamın içindeyiz ki ölümü yaşamımızın dışına itmişiz ve bu dünyadan sanki sağ çıkacakmışız gibi bir hal içindeyiz. Böyle bir şey yok. Ama pandemi, ama kalp, ama şu, ama bu bir gün hak vaki olacak. Peki buna inanıyoruz. Yetmez. Buna inanmanın bizi götüreceği yerlerin olması lazım. İşte orada sıkıntı var. Bunu davranışa dökmede, bunu fiile dökmede sıkıntılarımız var. Her vesileyle yeniden bir daha kendimize dönüp bu geçici olduğumuz mekana bakmak lazım. Kendimizi gözden geçirmek lazım. Ruh sağlığımızı iri diri tutmak için buna ihtiyacımız var. Bakın gidip ilaç alarak, meditasyon yaparak, türlü türlü şaklabanlıklar yaparak, son dönemde bunlar biraz moda oldu. Bu değil mesele. Mesele senin kendine dönmendir. Mesele senin hayatını yeniden gözden geçirmendir. Mesele hayata yüklediğin anlamı bir daha düşünmendir. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum ve hangi yolculuk halindeyim? Şimdi bu soruya anlamlı, açık, net, anlaşılır bir cevap benim vermem lazım. Bakın bir pandemi süreci yaşıyoruz. Şimdi bu pandemi bana ne dedi diye sormamız lazım. Ben bizi izleyenlere rica ediyorum. Bu soruyu kendilerine sorsunlar. Sorarsan soru önemlidir, cevap bulursun. Pandemi şu kadar milyar insana bir şey söyledi de bana ne dedi ya, benim şahsıma? Dedi ki şunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yapma, bunu yapma, bunu etti. Ne dedi? Benim buradan bir şey çıkarmam lazım. Bakın kişi olarak bizim buradan bir öğrenmeyle çıkmamız lazım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni normaller olacak. Evin idaresinde yeni bir düzen yavaş yavaş baş gösteriyor kendini. Değerlerimizden ödün vermeden yeni düzene alışıyor olmamız lazım. Zeka değişen çevreye uyum gösterme kabiliyetidir çünkü. Efendim mesela dünyada liderlik yapısında bir değişmeler olacak. E, otorite kökenli liderlikten, zaten bunu çok sevmiyorduk biz, e, biraz daha hizmetkar liderliğe doğru e, kucaklayıcı, bunu ister işletmelerde, ister siyasette, ister ailede olsun, ister küçük bir dükkanda olsun, daha gönül gözüyle insanlara sarılan bir lider tipine ihtiyaç duyuluyor.